Mükemmeliz, harikayız, inanılmazız. Basıyoruz, koşuyoruz, golü atıyoruz, gol pozisyonu buluyoruz, golleri arıyoruz. Geliyoruz adım adım. Kimle beraberiz devre arasında? Sevgili Ümit Özat'la beraberiz. Ümit abi, neler hissediyorsun? Ben çok heyecanlıyım. Çok az kaldı. Ucu ucuna yayına girerken inanılmaz bir gol kaçırdık. Arkadaşlardan rica ediyorum başlarken bir like, Galatasaray için bir like. Ümit abi neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin bize?
Vallahi yani izleyicilerden özür diliyorum. Cümle kurarken dikkat etmek istiyorum ama Galatasaray resmen testis geçiyor.
<laughs> Özür ben senden özür diliyorum.
Vallahi Galatasaray ilk yarı resmen testis geçiyor Bayern Münih'le. Bak. Helal olsun abi. Takdir etmek lazım. Ama kardeşini de takdir etmen lazım.
Ettim abi. Alt yazı yaz. Ümit Özat Galatasaray resmen testis geçiyor.
Kazımcan'ı gördün değil mi? İlk goldeki hatasını.
İlk golde onun hatası vardı. Aynen öyle.
Ha, attığı golde orta geldi. Icardi oraya hamle yapmasa
Telafi etti.
orada özgüveni yerine geldi.
Yerine geldi.
Eğer Kazımcan penaltı pozisyonunda ortaya atmasa ilk yarıyı tamamlama şansı yok.
Oyunda hiç sırıtmıyor şu anda. Mükemmel işler yapıyor. Evet.
Ama yenilen ilk goldeki kademe hatası, pozisyon hatası inanılmaz kötü.
Şunları bir temizleyeyim.
Yani tam da anlattığımız resim buydu. Peki dur. Nereden geldiler? Hep Abdülkerim ve Kazımcan tarafından geldiler. Dikkat et. Hep oradan geldiler.
Evet abi. Ama Galatasaray bugün bir bütün.
Ama kardeşim bir adam bu kadar penaltı kaçırıp hala bu özgüvenle Panenka penaltısı atıyorsa o adama diyecek hiçbir şey yok abi.
İnanılmaz. Basıyor abi. Ağzının içine basıyor ya. İki tane kafa golü kaçırdı. Bir tane son anda kaçırdı.
Yani bu ne hadsizlik mi denir? Bu ne özgüven mi denir? Bu nasıl bir şey anlamadım yani. Hakikaten Galatasaray vallahi ilk yarı resmen testis geçiyor. Kusura bakmasınlar. Bunun izahı yok. Mükemmel oynuyorlar. Ama böyle oyunlar çok tehlikelidir. Çünkü bir puan da işine geliyor.
Evet.
Zaman zaman oyun kontrolünü elinden bırakmaması lazım.
Ama bırakmadı ki hiç abi. Bir kere hata oldu. Döndü gol oldu.
Ondan kastım şu. Eğer Harry Kane değil de kontraya gidecek başka bir oyuncu olsa, bugün Gnabry olsa,
Evet. Sané de kaçırdı. Ya buldular.
Sané de kaçırdı.
Kabul ediyorum. Davinson Sanchez'in çok öne çıktığını gördük. Anlık bu arada 11.000 kişiyiz. Arkadaşlardan ricam hep beraber like atalım. Galatasaray için like atalım bugün. Coşku kıralım devre arası.
11.000. United maçı 11.500 olduk. Bunu kabul etmem mümkün değil.
Daha da çok ortası.
Bunu kabul etmem mümkün değil.
Bu maç özelinde inanılmaz bir maç abi.
Torreira Kaan mükemmel oynuyor. Sanchez iyi oynuyor. Özür dilerim. Sacha Boey iyi oynuyor. Sanchez'den beklediğim performansı bugün alamadım.
Ama abi şu alamadım dediğin adam şuralarda pozisyonlar arıyordu.
O başka. Ben savunma görevine bakarım. Zaman zaman hata yaptı. Dikkat et. Orada Leroy Sané topu ayağından erken açmazsa o pozisyonlarda Sanchez'in hatası var.
Gol olabilirdi. Allah korusun. Allah korusun.
Şimdi bak, bu hatayı Abdülkerim'den beklersin. Bu hatayı Kazımcan'dan beklersin.
Evet.
Ama Sanchez'den, Sacha Boey'un böyle bir hata yapma lüksü yok.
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 Kesinlikle kabul etmemiz mümkün değil.
Kaan Torreira mükemmel. Bak Kerem, seni bir kere daha tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs> Evet abi.
İnanılmaz alan buldu. İnanılmaz alan buldu. Tete iyi işler yapıyor. Sonunu getiremiyor.
Çünkü Alfonso diye bir gerçeği var orada abi.
Ama sevgili Bışar, sahada 0-1 Zaha var.
Oynayamıyor değil mi abi?
0.
Bazen savunma yönünde var ama hücum yönünde yok.
Hemen ki bunu yapmaz. 60'a kadar bekleyecek muhtemelen. Zaha'yı çıkar. Kerem'i al sol tarafa. Ya Tete'yi merkeze al, Barış'ı al ya da Mertens'i al kardeşim.
Tete Barış Alper değişikliği olur mu?
Olmaz. Bak.
Ya da Kerem sola, Mertens. Tecrübesi var mı? Var.
Onu diyorum.
Üstelik Galatasaray tamam savunma arkasında alanda buldu ama önde oynuyor ağırlıklı olarak. Top kapmada ihtiyacımız var.
Mertens en azından Kaan'la Torreira'ya
Özür diliyorum. Kerem'in kaçırdığı golleri Mertens'in atma şansı var mı?
içinden geçer.
İki tane %100 kaçırdı Kerem.
Artı Mertens orta saha özellikle olduğu için Kaan'la Torreira'ya yanaşıp seni yedileyebilir savunma top rakipteyken.
Savunmada da avantaj sağlar.
Anlatabildim mi? Çok kötü bir Zaha var.
Galatasaray'ın ilk yarı kaç golü var, şutu var biliyor musun abi? 16.
Yani bak.
Bak bunlardan Bayern Münih'in 3 şutu var, Galatasaray'ın 16 şutu var. Eziyoruz arkadaşlar, eziyoruz.
Yani şöyle düşün. Sahanın en iyisi kim? Size bir soru soruyorum. 2 dakika yazın, ben söyleyeceğim. Kimse söylemesin.
Ben söyleyeyim mi?
Söyleme.
Kendi fikrimi. Tamam, ben de söylemiyorum. Siz de yorumlara yazın. Abi birkaç süper chat okuyayım hemen.
Çünkü evet oku.
Abi Barış Mertens olmazsa maç gider. Tete boş demiş Özgür Kıyak. Yalnız çocuklar inanılmaz yoruldu. Ağızlarından soruyorlar. Bayern çok daha diri. Umarım ikinci yarı oyundan düşmeyiz demiş Koran Yılmaz.
Şimdi bu
Ultra Aslan demiş ki Ümit Özat'ın dediği gibi kanayan yara sol kanat maalesef. Gibi gibi. Emre Kahraman demiş ki Bayern Galatasaray'ın göğüs reklamından çok etkilenmiş. Stokar 15.000'e yaklaşıyoruz. 14.500 kişiyiz.
aman Allah'ım.
Herkesten like bekliyorum.
Yani şimdi neyden korkuyorum biliyor musun?
Neyden abi?
Kaza golünden korkuyorum. Yani bu oyun hakikaten Galatasaray bugün, bakın bir şey söyleyeyim size arkadaşlar.
Allah korusun. Allah korusun abi.
Vallahi billahi United maçında Galatasaray böyle oynamadı.
Galatasaray bugün ezdi abi.
Ezdi. Ama işte oyun 90 dakika.
Bayern Münih falan yok. Galatasaray bugün adeta, tabii ki oyun 90 dakika.
Oyun 90 dakika.
Ama inanacağız. Bakın inanacağız Allah'ın izniyle. Bazen hep beraber o enerjiyi, o sinerjiyi sahaya vereceğiz.
Ve yine ne dedik? Orada Bışar sevgili iddiacılara söyledi, KG dedi ve dedi ki bu maçın 0-0 bitme ihtimali 0 dedik.
Şansı yok. Yok. 0 dedik.
Nitekim Galatasaray'ın gol atmadan, ha gol atıp da puan da alamayabilir. Puan ya da 3 puan alma şansını, zaten 3 puan alma şansı gol atmadan olmaz da 0-0'da bir puan alma şansı var ama gol atmadan onu da alma şansı olmadığını söyledik.
İddia ediyorum. 16 şut çeken, sırf hatırladığım Icardi'nin iki yan topu, bir tane %100 pozisyonu, bir tane direkten dönen topu.
Peki bir dakika.
Bak abi.
Enteresan bir şey var. Orada
Kerem'in iki tane %100'ü, iddia ediyorum Allah'ın izniyle Galatasaray'ın ikinci yarı gol atmama şansı yok.
Yan toplarda verdikleri pozisyonlar inanılır gibi değil.
İnanılmaz.
Yani Icardi kafayı yere doğru vursa en az bir tane yan toptan da golü var.
İnanılmaz. Abi hatırla. Geniş al Samet. Hatırla. Kerem burada kaleci baş başa kaçırdı mı? Altı pasta kaçırdı mı?
Icardi kaçırdı burada.
Icardi en son buradan kaçırdı mı? Kerem tam altı pastan kaçırdı. Tavana attı topu.
Bunu
Icardi şuradan direğe vurdu mu? İnanılmazız ya. Gel normale gel. İnanılmazız.
sadece Bayern Münih Galatasaray'ı küçümsedi olarak göremezsiniz. Emeğe saygısızlık olur.
Tabii abi.
Bunu konuşmak lazım. Ama arkadaşlar 1,5 yıldır dilimde tüy bitti. Bugün imkanım olsa Fenerbahçe'ye alacağım ilk oyuncu Kaan diyordum. Her yerde. Her yerde.
Rakibe nasıl basıyor?
Bir Torreira'nın yanında, bir önde baskı. Yani inanılmaz işler yapıyorlar. Sağda aksayan, yani dikkat edin Bayern nereden geliyor?
Sol.
Zaha ve Kazımcan tarafından geliyor.
Ama Galatasaray abi ilk yarı tarihi farkı kaçırdı biliyor musun? İlk yarı bak golü yemeseydi eğer.
Şimdi
3-0, 4-0. Niye olmasın?
yani Kazımcan'ın golde yaptığı hata çok büyük hataydı ama penaltı pozisyonunda yaptığı asistte bu hatasını giderdi.
Nerelere gelmişti iş?
Oyunda özgüveni yerine geldi. Ama aptal da değiller.
Özgüven her şey be abi.
Yine Kazımcan tarafından gelecekler. Bu yadsınamaz bir gerçek. Okan Buruk'tan en azından Şampiyonlar Ligi'nde bir Zaha değişikliğini devre arasında bekliyorum. Yani ha inşallah 45-60 arası bir gol atar da ondan sonra çıkarır. Ama 60'tan önce oyuncu çıkarmadığı için yani bir Zaha, Mertens, Kerem'i sola alıp Mertens'i yani böyle bir değişiklik yapması gerektiğini düşünüyorum.
Çok ilaç olur biliyor musun abi? Bak ilaç olur ama 60'a kadar bekleyecek.
Şuradan şunu da gördük. Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Icardi'nin sakatlığının bu kardeşiniz size dedi ki aynı geçen sene özür diliyorum yıllar önce Davam'ın Pierre Van Hooijdonk Fenerbahçe maçından önce sakat gibi gösterip sonra da maç oynatması gibi tamam bir algı operasyonu da bunda başardılar.
Rol.
Çünkü hiç sakat gibi oynamıyor. Hiç sakat gibi oynamıyor.
<laughs>
Ben böyle bir hadsizlik, böyle bir özgüven mi? Ya bu kadar penaltı kaçır.
Kaptırdık.
Oradan da kalk panenka at. İnanılır gibi. Ha şimdi gelelim. Sağın en iyisi Bayern Münih'in kalecisi ise
Burada bir sıkıntı var.
burada bir sıkıntı var. Burada Galatasaray'ın oyununu yani bu
Aa, mükemmelsin abi. Sahanın en iyisi Galatasaray Bayern Münih'in kalecisi Ure. 16.700 kişiyiz arkadaşlar.
şimdi onu diyecektim, 16 olduk mu?
Herkesten Galatasaray için like istiyorum ya. Herkesten Galatasaray'a zafer like olsun inşallah.
Eğer sevgili Bışar, Abdülkerim ve Kazımcan pozisyon hatası yapmaz, birbirlerinin kademesine doğru girerlerse sıkıntı yaşamaz Galatasaray.
Peki ikinci yarı Mertens değişikliği olur diyorsun abi.
Mertens ikinci yarı demiyor.
Tete Barış olur mu?
Yani aslında ikinci yarı olması lazım ama bir 60 hep bekliyor. 60-65'i bekliyor. Tete Barış değişikliği de bak şimdi Tete'de de şöyle bir şey var. Ayağındaki top kaybetmiyor. Ama sen kalkıp da Davis gibi Davis mi? Davis ne onun adı?
Alphonso Davies.
Davis gibi bir oyuncuya da yani tabii ki herkesi geçmeye çalışacaksın ama bu kadar her türlü fizik gücü çok inatlaştın.
Çok inatlaştı.
Bravo.
Sanki Tete bak şu buralara gitmek yerine şuralardan gelse de buraya bindiren tabi buraya boya bindirirse ona yatsın.
Ona geldiğin zaman topu çıkar ayağından. Kısa yoldan gitse.
Bindirmedi mi? Yap o çeviri ortanı.
Yani bak biraz önce 45 dakika önce bir saat önce şuna baktık.
Seçeneklerin daha çok.
Hani mükemmel bir yapıt görürsün. Bir yerinde bir noksanlık var dersin. O yer Kazımcan'dı işte.
Yani Angelino hatayı yapar mıydı? Çok emin değilim. Yani ama bakın buradan şu çıktı.
Ama belki de Angelino başka hatalar yapardı. Bir taç atıyor abi. Bir taç atıyor. Korner gibi.
Bu da önemli. Bak çok iyi yerlere gelebilir.
Pozisyon buluyoruz.
Ama şu oyun
Serdar Çolak demiş ki kalbim duracak Ümit Hocam. Vallahi bizim de öyle. 17.000'i geçtik. Herkesten like bekliyorum. Galatasaray için like bekliyorum. 4800 like var. Hadi hep beraber 8000 like yapalım.
ama bir risk aldı. Kazımcan artık maçın skoru ne olursa olsun artık ligde de belki fark etmeyen ya da farkını olumlu yönde gösteren bir bek olacak. Çünkü Bayern Münih'e karşı oynuyorsun.
Bunu oynuyorsan o da şu anda sınıf atladı.
Anlatabildim mi?
O da bunu biliyor.
Ama öyle bir eşikteydi ki arkadaşlar. Şimdi bak yine söylüyorum. Bu söylediğim çok terse dönebilir yani. Yarım saat sonra, 45 dakika sonra tam tersini şöyle söyleyebilirim. Yine ikinci gol, Allah korusun üçüncü gol Kazımcan'ın tarafından veyahut da onun bireysel hatasıyla gelirse attığı ortanın hiçbir ehemmiyeti, hiçbir önemi kalmaz. O zaman derler ki beksin sen kardeşim, savunma görevini yerine getir derler.
2003-2004 sezonundan beri ilk yarıda Bayern Münih'e en çok şut atan takım kim? Şampiyonlar Ligi'nde.
Bugün Galatasaray mı olmuş?
Artık Galatasaray. İşte Galatasaray ilklerin takımı. O rekor kırılacak arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden.
Galatasaray bu 45 dakikada o 36 maçtır gruplarda yenilmeyen Bayern Münih yenmeli abi Allah'ın izniyle.
Vallahi yani kusura bakmayın, hakikaten Galatasaray ilk yarı testis geçti. İkinci yarı ne olur bilemem ama bunu da söylemekten imtina etmem. Bu işin Fenerbahçeliği, Galatasaraylı yok, Türklüğü var bu işin.
Tabii ki abi ya.
Anlatabildim mi?
Şu takıma sahaya gömmek ne demek abi, kolay mı ya?
İnanılmaz işler yapıyorlar.
Basıyorsun, alıyorsun, şut çekiyorsun.
Maçın estağfurullah.
Şimdi özür diliyorum. Daha öte ne oldu biliyor musun? Galatasaraylı oyuncular özgüven geldi. Herkesin kafasında şu var. Biz Münih'i yenebiliriz.
İşte bu tehlikeli.
Neden?
O zaman komple saldıracaksın. Yiyeceğin bir kontratak.
Bu hep var ama Okan Hoca bunu kurmuş abi.
Ben de Bayern'de mesela bir Kane değişikliği bekliyorum. Hemen yapar mı bilmiyorum ama Kane'in mesela böyle bir Tottenham'daki temposu.
Evet.
Bak Bayern Lewandowski'den sonra orayı bir türlü dolduramadı.
Dolduramadı abi. Dolduramadı.
Şimdi Bayern'in yedeklerinde kim var? Ona da bir bakmak lazım.
Choupo-Moting var bir tek abi. O bölgede oynayabilecek.
Choupo-Moting tehlikeli bir oyuncu. Yani şu oyunda
Çağlayan Karaman demiş ki abiler Münih ikinci yarıları çok iyi oynuyor. Dikkat. Ama
olabilir çünkü bak bu da bravo Çağlayan'ı tebrik etmek lazım. Kopenhag maçındaki aslında Bayern'le Galatasaray maçındaki Bayern arasında çok bir fark yok.
yok. Bravo abi.
Kopenhag'la Galatasaray arasında bir fark yok.
Çok doğru abi. Orada Kopenhag 55'te 1-0 öne geçmişti. Musiala ve Tel'in golleriyle 2-1 almıştı Bayern Münih. Burada tam tersi. Tarih bizim lehimize işleyecek inşallah. Onlar 1-0 öne geçti. 1-1'i bulduk. İlk 30'da 1-1'i bulmak çok kıymetliydi bence abi.
Tabii.
Sonucunda da
Ya Icardi'nin burada kaçırdığı pozisyon, Kerem'in burada kaçırdığı pozisyon, bunlar az pozisyonlar değil Bışar.
değil. Değil abi.
Değil ama dediğim gibi bak Galatasaray bir kişi eksik oynuyor. Hatta 1,5 kişi eksik oynuyor. Yani yarım Kazımcan tam bir <laughs> tam kıymalı pide gibi Zaha. Yani hakikaten eksik oynuyor. Ama bu işin aması da var.
Nedir abi aması?
Bir pozisyon gelir.
Yani Ankaragücü'ne gol attığı maç ya da United maçında mükemmel oynamadı. Attığı goller Zaha'yı ön plana çıkarttı.
İşte zaten Zaha'yı o yüzden 65-70'e kadar çıkaramıyorsun.
İşte bir çalım atar, işi bitirir.
Bir çalım atar.
Bunlar da var. Ama bugün maç kötü biter de Zaha yine verimsiz olursa, evet sezon uzun ama o zaman yavaş yavaş Zaha ile ilgili mırıldanmalar da başlar.
Başlar. İnşallah da olmaz. Abi hala 16.000 kişiyiz. 12. dakikadayız. 1-2 dakika daha sizlerleyiz. Sevgili dostlar, güzel insanlar. Galatasaray için 5600 like olduk. Hadi 8000 like'a doğru gidelim. Peki Ümit abi. Bakambu, Ndombele, Barış Alper, Oliveira, Nelson, Ziyech, Mertens, Kerem Demirbay, Angelino Güvenç.
Harikasın.
Hangisi ilk girecek?
Oliveira'yı da alabilirim oyuna. Mertens'in yerine. Yani tam 10 numara oynayamaz ama daha güçlü, biraz daha yakın.
Peki bu futbola Galatasaray bir bire ayrılsa üzülmez mi?
Bak böyle gidersen, Galatasaray böyle giderse, şimdi iş nereye gelir biliyor musun?
Taraftar üzülür ama.
Bak
Taraftar üzülür. Elimizden kaçırdık, ah vah diyeceğiz.
tam tersini düşün. Yenilirse niye bir puana razı olmadın da olur mu?
Geçmiş olsun. Razı olmadın. Olur.
Olur.
Tabii.
Bir Oliveira değişikliği, Kerem solda ya da bir Mertens değişikliği orta sahayı daha güçlü tutmak adına etkili olabilir. Ama oyunun adamı Mertens.
Kesinlikle.
Al Mertens. Al.
Mertens Zaha değişikliği bu arada.
Kesinlikle ben öyle düşünüyorum.
Mertens Zaha değişikliği. Arkadaşlar, sevgili dostlar. Zafer'e son 45 dakika. Maç biter. Ümit Özat, Ahmet Çakar ve Rasim Ozan Kütahyalı ile beraberiz. Çok heyecanlıyım. Hoşça kalın.